Şart للمكتب.
أهلا وسهلا.
Efendim, siz, efendim Türkçe çam sakızı çoban armağanı Sayın
واضحة.
Hı hı. Evet, bereket duası.
Başkonsolosumuzdan. Ve efendim bu bereket duasıymış.
آه دعاء دعاء البركة.
Bizim hayırlara vesile olsun inşallah.
شكرا لك.
إن شاء الله للخير تكون يعني للسلام وال- والأخوة إن شاء الله والأيام السعيدة.
Barış için, efendim dostluk için, değil mi? Güzel günlere inşallah.
هذه أيضا خارطة فلسطين.
Evet.
Filistin haritası e, bizim yöresel kıyafetlerimizin e, desenleri değil.
Evet. Buyurun. Evet. Evet.
Böyle her şehrin ve desenleri yazıyor.
Efendim bütün bu güzellikler inşallah barışa, dostluğa, bu akan kanların durmasına vesile olur.
İnşallah للسلام إن شاء ولا توقف من خمسمئة سنة.
üç yüz yılı aşkın bir süredir biz Osmanlı'da Müslümanlarla bir arada yaşadık. Yaşamaya da devam ediyoruz. Hiçbir sıkıntımız yok. İşte bütün İsrail ve Filistin topraklarında bir arada olabilmesi için duacıyız.
نعم نعم.
Ben ki e, ziyaretimizin esas nedeni budur.
مشان هيك حاول
Ancak buraya gelirken Sayın Hahambaşımız İshak Haleva'ya da bir bilgi verdim. Dedim ki ben dostları ziyarete gideceğim.
أنا أعطى معلومة للوالد سكريا إنه إيه، وصلكم السلام والسلام والمحبة دائما.
O da e, sevgi ve selamlarını iletti. Bir e, kalıcı barış için her zaman duacı olduğunu da söyledi. Onun da selamını ve dualarını da beraberinde getirdim.
إيه.
المناسبة يعني لم تكن مناسبة جيدة بالنسبة لنا، بل بالعكس.
جزيرة الع- العقد yeni عقد موجودين.
Çalışıyoruz ve çok gurur duyduğum bir camiadır. Taziye ziyareti yapmıştık. Ve o zaman sembolik olarak iki tane çocuğumuzun sponsorluğunu aldık.
Karanlık oluyor.